Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ceza videosunu çekiyoruz. Maalesef ki 11. kilde beni araba ezdi. O yüzden bugün yanımda Emir var.
Selam arkadaşlar.
Cezayı o verecek demiştim. Emir, ceza nedir?
Arkadaşlar, ben bu kill alamadığı için ve killini kaybettiği için ben buna karışım içeceğim. Çok kötü bir karışım.
Bunu Yani bunu burada nasıl yapacağız?
Kusabilir.
O zaman eve geçelim.
Bence.
Arkadaşlar, evde görüşürüz.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda evdeyim. Yanımda Emir yok. Emir de kendi evinde. O bana malzemeleri söyleyecek. Ben de bardakta neler istiyor ona göre koyacağım ve içeceğim. Karışım içirecekmiş. Şimdi Emir'e soruyorum. Evet arkadaşlar, kendisine sordum, cevaplıyor şimdi. İki tane sirke suyu, kola ve turşu suyu. Tamam. Hemen o zaman kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Açıyorum. Biraz bundan dedi. Biraz bundan dedi. Biraz bundan dedi. Şimdi arkadaşlar, bir de turşu suyunu koyacağım. Evet arkadaşlar, turşu suyunu da döktüm. Evet, şimdi arkadaşlar, hepsini bitirmem gerek yok ama en az iki yudum almam gerekiyor. Arkadaşlar, hayatımda içtiğim en kötü şey. Kusacağım galiba. Çok kötü. Yani rezalet, bunu yapacağını biliyordum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize gerçekten çok iyi bakın. Hoşça kalın.